Kazanırken de bir şeyler öğrenirler. Fark yarattıkları nokta odur zaten.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Takımların kafasında her zaman şey vardır. İşte hata yaptık, o yüzden yenildik. Mağlubiyetimizden ders çıkarırız. Hayır abi, kazanırken de ders çıkarabilirsin. Sen önce bir şeyi iyi yap, o yaptığın şeyle maçları kazanmaya. Ben bunu hep savunurum. Her zaman da savunduğum şeylerden biridir. Abi kaybetmek hiçbir zaman iyi bir şey değil ya. Çünkü moralin bozuluyor. Bak bu insan olarak insanın doğasında olan bir şey. Robot değiliz biz. Ne olursa olsun, ne kadar iyi oynayıp kaybetsem bile morali bozulur insanın.
Yalnız burada şimdi bunun aksi örnekleri var. Şimdi sen iki
Kazandığından ders alırken de bir şeyler öğrenirler. Fark yarattıkları nokta odur zaten.
Evet. Aynen öyle. Aynen öyle.
Takımların kafasında her zaman şey vardır. İşte hata yaptık, o yüzden yenildik. Mağlubiyetimizden ders çıkarırız. Hayır abi, kazanırken de ders çıkarabilirsin. Sen önce bir şeyi iyi yap, o yaptığın şeyle maçları kazanmaya. Ben bunu hep savunurum. Her zaman da savunduğum şeylerden biridir. Abi kaybetmek hiçbir zaman iyi bir şey değil ya. Çünkü moralin bozuluyor. Bak bu insan olarak insanın doğasında olan bir şey. Robot değiliz biz. Ne olursa olsun, ne kadar iyi oynayıp kaybetsem bile morali bozulur insanın.
Yalnız burada şimdi bunun aksi örnekleri var. Şimdi sen iki
Kazandığından ders ne olursa olsun, ne kadar iyi oynayıp kaybetsem bile morali bozulur insanın.
Yalnız burada.